Şey artık Türkiye'nin kendi iç meselesi gibi bir pozisyonda, e, coğrafyada en çok da Türkiye'yi ilgilendiren bir konu. E, ve ister istemez Halep'teki bütün gelişmeler, gerek işte e, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın himayesinde İsrail ve e, Suriye'nin masaya oturtulması ve ortak bir e, adeta bir bildiri, e, bir mutabakat metninin yine Amerika'nın gözetim altında yapılmış olması, bunlar çok ilgi çekici, dikkat çekici konulardı geçen haftanın. E, ve ister istemez özellikle e, Fransa'da gerçekleşen e, bu zirve e, Türkiye'yi de ilgilendiriyor. Çünkü e, buradaki mutabakat metni biraz Şam'la ilgili eğer kaygılarımız ve endişelerimiz varsa bunları derinleştirmesi gereken bir içeriğe sahip. Sadece e, Suriye ve İsrail'in bir masaya oturtulmasından öte e, anlamlar ifade ediyor. Bunlardan birincisi şudur. Bir defa özellikle Barış Kurulu süreciyle birlikte Trump'ın kendisini adeta Orta Doğu'nun yeni kral, krallar üstü kralı gibi görüyor ve tasavvur ediyor olması ve e, Şam ve Tel Aviv'i e, bir masaya adeta bir zoraki bir şekilde e, oturtmuş olması ve bir mutabakat metninin de e, açıklanmış olması, bu bize bir şeyler anlatması gerekir. Yani e, Suriye'deki konular e, Türkiye'nin bir iç meselesi olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin de sanki e, coğrafyadaki yeni Orta Doğu bakımından e, üzerinde titizlikle durduğu bir konu. E, anlaşılan o ki Amerika e, Orta Doğu'daki yeni pozisyonunu Suriye'ye göre şekillendirecek. E, bu bakımdan da e, ister istemez bazen Türkiye ile de karşı karşıya gelecek pozisyonlar da alıyorlar. E, özellikle Cumhurbaşkanı Ahmet Aşşara da zannediyorum Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la e, bir telefon görüşmesi yaptı. Karşılıklı yine e, bir takım e, önemli aslında başlıklarında altı da çizildi. Bunun da e, İsrail ve Şam'ın e, Suriye'nin deki görüşmeden sonra olmuş olması önemli çünkü bir e, değerlendirme gerekiyor. Çünkü buradaki mutabakat metninin içeriğine baktığımız zaman e, çok da e, şöyle kulak ardı edilebilecek bir konu değil.